Evet sevgili izleyenler, üç adamda beklenen an geldi. Kendisini uzun zamandır konuk etmek istiyorduk. O kanalımızın bir tanesi, şahane insan, şahane bir ses, şahane bir enerji. Alkışlarınızla Hadise!
Ya nazara geliyor ya mezara gidiyor. Gerçek şu ki aşkın ömrü var. Savaşmazsak eğer çabamı göremiyor. Hazıra konuyor, kıpırdamıyor, büyüsü bozuluyor. Ne desem olmuyor, olmuyor. Sabrımı artık zorluyor. Aşkından bıktım, kalbimi kırdım, mecburen birkaç cümle. Yaydan çıkan ok geri dönemez. Kimse kararımı değiştiremez. Ben daha başka ne söyleyeyim? Mesajımı almıştır o. Yaydan çıkan ok geri dönemez. Kimse kararımı değiştiremez. Ben daha başka ne söyleyeyim? Mesajımı almıştır o. Eller! Ya nazara geliyor ya mezara gidiyor. Gerçek şu ki aşkın ömrü var. Savaşmazsak eğer çabamı göremiyor, hazıra konuyor, kıpırdamıyor, kalbimi kırıyor ve büyüsü bozuluyor. Ne desem olmuyor, olmuyor. Sabrımı artık zorluyor. Aşkından bıktım, kalbimi kırdım, mecburen birkaç cümle. Yaydan çıkan o geri dönemez. Kimse kararımı değiştiremez. Ben daha başka ne söyleyeyim? Mesajımı almıştır o. Yaydan çıkan o geri dönemez. Kimse kararımı değiştiremez. Ben daha başka ne söyleyeyim? Mesajımı almıştır o. Evet, şimdi Eser'in seksi dansını görmek istiyorum.
Ne desem olmuyor, olmuyor. Sabrımı artık zorluyor. Aşkından bıktım, kalbimi kırdım. Mecburen söyle bir cümle. Yaydan çıkan ok geri dönemez. Kimse kararımı değiştiremez. Ben daha başka ne söyleyeyim? Mesajımı almıştır o. Yaydan çıkan ok geri dönemez. Kimse kararımı değiştiremez. Ve ben daha başka ne söyleyeyim? Mesajımı almıştır o. Mesajımı almıştır o.
Hadise!
Hadise. Hadise. Hadise.
Bombasınız.
Hoş geldiniz.
Aman Allah'ım, teşekkür ederim.
Vay be.
Buyursunlar.
Vay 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 vay.
Lütfen.
Hiç iki kişi buyurun.
Lütfen bir dakika Eser Bey.
Evet, vay.
Böyle bir kibarlık gözü. Üç adamda birlik.
Aa,
Hoş geldin Hadise.
Aa hayır.
Buyurun.
inanılmaz.
Lütfen, lütfen.
Kızlar ne kadar kalsınlar böyle? Biraz bekletelim değil mi? Hemen oturmayalım.
Lütfen,
E, geliyorum, geliyorum.
Lütfen, lütfen.
lütfen, lütfen.
Sabaha kadar bekleriz, hiç sıkıntı yok.
Lütfen.
Buyurun efendim.
Teşekkür ederim.
Ne demek?
Hoş geldiniz.
Nasıl centilmenlik böyle?
Ayaklarınıza sağlık.
Vallahi.
Yeni öğrendik bu hafta. Vallahi sen geliyorsun diye. Yoksa, yoksa yine buyduk yani.
Az evvel.
Muhteşem ya.
Hoş geldin ya vallahi.
Hoş bulduk.